Merhaba arkadaşlar. Bugün Osetçe kişisel zamirleri öğreneceğiz. Bu, Osetçeyi öğrenmek isteyen herkes için önemli bir adım. Başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Osetçe'de, Türkçe'de olduğu gibi cinsiyet kategorisi yok. Yani zamirler, kişinin kadın mı erkek mi olduğuna göre değişmez. Ama bir fark var. Osetçe'de, Türkçedeki siz gibi kibar bir hitap şekli bulunmuyor. Bir kişiye hitap ederken her durumda sadece sen anlamına gelen zamir kullanılıyor. Şimdi Osetçe'de kişisel zamirlerin nasıl olduğunu öğrenelim.
Ды. Ды. Ӕз. Ӕз. Уый. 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 Мах. Мах. Сымах. Сымах. Уыдон. Уыдон.
Şimdi pratik yapacağız.
Мах. Мах. Сымах. Сымах. Ӕз. Ӕз. Ды. Ды. Уый. Уый. Уыдон. Уыдон.
Eğer bu dersi beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.